Böyle kaçak mı olur baba ya? Ha?
He?
<laughs> Böyle kaçak mı olur diyor.
He.
<laughs> Buna kimse inanmaz. Baba, köpekler çıktı.
Yok, çıksın, bir şey olmaz.
Arkadaşlar arka tepe bir makaracı. Sabahleyin gördük, gelmiş bizim kuşların kümesine. Bakalım onu içeri alacağız. Daisy hayır. Daisy hayır. Çık oradan.
Daisy bu tarafa gel. Gel. Gel gel.
Gel kızım buraya.
Gel gel.
Daisy. Nasıl bir kuş böyle ya? Bir Trakya makaracısı arka tepeli. Ama içeri girmeye pek niyeti yok galiba.
Güzel de kuş ha.
Evet güzel.
Bu kadar.
<laughs>
Gitti.
Gitti.
Yakaladım.
<laughs> Ya çok kolay oldu baba ya. <laughs> Bu nasıl bir kuşmuş böyle? Nasıl bir kuşmuş böyle diyorum.
Ha ya.
Çok basit oldu yani yakalamak.
Evet evet.
<laughs>
Oraya kondu bile.
Aynen. Arkadaşlar herkese merhabalar. Çok ilginç bir kaçak yakalama operasyonu oldu. Gerçekten çok inanılacak gibi değil. Sanki kendim koymuşum, kümesini açtım, kuş içeri girdi. Böyle kaçak videosu olmaz bence ama kusura bakmayın çünkü daha önce yakaladığım, daha zor yakaladığım kuşlarda falan inanmayanlar olmuştu. Buna inanmayanlara hiçbir şey demem yani. Kendi kuşu koydu oraya, kendisi girdi diyen olursa da başımın üstünde yeri var. Ama ben koymadım. Ben peşin peşin söyleyeyim size. Bayağıdır video çekemiyordum biliyorsunuz. Herhalde video çekmem için geldi bu kuş. İlla bir video çek dedi ve görünce bir video çekesim geldi. Çok yoğunum. Giyindim, tam gidiyordum. Böyle bir olay geldi başımıza. Hatta sabahleyin eşim beni kaldırdı. Dedi ki Tuncer kalk, kaçak var dedi. Doğru mu Cansu?
Doğru, aynen.
Ondan sonra dedi ki ya telde duruyor. Çıktım balkondan baktım. Dedim ki ya böyle kaçak videosu mu olur, boş ver dedi. <laughs> Biraz daha uyudum. Sonrasında kalktık, kahvaltı yaptık vesaire. Bir baktım kuş gene burada. O arada babam gelmişti. Baba dedim kuş var. İndi aşağı yakalamaya vesaire. Kuş da girdi. Şimdi kuşa bakacağız. Arkadaşlar bu kuş bir Trakya makaracısı. Trakya'nın kostümü diye geçiyor. Arka tepe. Yani Trakya'da bu kuşlar çok meşhur ve gerçekten de güzel bir kuşa benziyor. Bu kuşlara bu görseli vermek için bayağı bir uğraşıyorlar. Tabii bizim yavrular da içeriden sesleri geliyor. Şimdi ayağında bir künye var. Künyeye bakıp sahibini arayacağım. Evet. Bu kuşlar biraz da böyle ürkek olur arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Gözlere bak ama ya. Kuşun gözlerine bakar mısın? Ya bir de bunlar böyle çok kuvvetli kuşlar oluyor. Şu gözlerin güzelliğini çeker misin? Bak gaganın temiz. Yani bu çok değerli bir kuş arkadaşlar. Trakya'da çok değerli bir kuş bu. Künyesi de var. Künyesinde ne yazıyor arkadaş? Evet, kayıtlı bir kuş. Samet. Dur güzelim dur. Topal. Samet Topal diye bir arkadaşa ait. Çok da eski bir marka ya. Okuyabilir misin bunun numarasını?
Bakayım hemen.
Çevirebilir misin?
Evet, okuyabilirim.
Tamam, o numarayı bir çevirsene, ben bir telefonla görüşeyim Samet. Yazık günah, böyle bir kuş beslemiş, yetiştirmiş. Gerçekten güzel yani. Trakya makaracılarını az çok biliyorum. Beslemişliğim de var. Arkadaşlar Samet diye bir kardeşimizin numarasını aldım künyeden, bir arayalım. Bir soralım bakalım. Hatta şöyle hoparlörü açalım.
Samet kardeşim aç numarayı. Kuşun elimde.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar.
Evet arkadaş açmadı telefonunu. Biz görevimizi yaptık. Birkaç kere daha ararız. Şöyle kuşun tepesini göstereyim. Bakar mısın şuna ya? Gerçekten harika bir kuş.
Rengi de muhteşem.
Evet, rengi de çok iyi. Ama çok kolay yakalanıyor ya. Çok aptal bir kuş. <laughs> Şöyle bir şey var. Biraz böyle atraksiyon yapaydın, kaçaydın. Daha inandırıcı olaydı.
Bence çok acıkmış.
<laughs> He?
Bence çok acıkmış ve damızlık bir kuş sanırım bu.
Acıkmış o yüzden mi diyorsun? Ya direkt kümese girdi ya. Ya arkadaş <laughs> biraz atraksiyon yaşataydın bize. Ama arkadaşlar gerçekten çok güzel bir kuş. Yani sahibinin emeklerine sağlık. Arkadaşlar bir kere daha arayacağım. Belki ısrarla ararsam açar telefonu. Alo.
Alo.
Ha Samet Bey merhaba.
Merhaba, buyurun.
Ha Tuncer ben. Ya bir tane güvercin yakaladım ama arka tepe Trakya makaracısı. Telefonunuz vardı bilekliğinde.
Ne renk araba?
Siyah. Kaçırdınız mı bu yakınlarda öyle bir kuş? Alo.
Telefonu çekmiyor herhalde.
Arkadaşlar hat gitti. Tekrar bir arayayım bakayım.
Alo.
Alo.
Telefon çekmiyor. Şarj dışı, neymiş o?
Hı hı. Kaçırdınız mı bu arada öyle bir kuş bu yakınlarda?
Vallahi çok ama hiç bilmiyorum. Bayağı da yeşil bakmıştı. Yani geçen iki tane şey kaçırdım. Küllü kaçırmıştım. Siyah kaçırdığımın farkında 170 tane var. Onlardan.
O maşallah. <laughs> 170 tane.
Aynen. Ne renk boncuk vardı ayağında?
Nerede? Nasıl?
Yani ne renk markalık vardı isimlik?
Markalık ne renk hocam?
Yani siyah mesela Samet Topaloğlu.
Kırmızı.
Kırmızı.
Onlardan ben 6-7 renk var. Kırmızı mı?
Evet.
Kırmızı.
Üstü şeffaf, içi kırmızı.
Üstü şeffaf, içi kırmızı.
Siyah halkası var diğer ayağında da.
Diğer ayağında da siyah bir halka var.
He tamam. Tamam.
Ha.
Siyah değil de ama değil mi? Böyle boz renk gibi.
Evet, evet, aynen.
Olabilir. Ya var yavrulardan ekliyorum. Ara sıra dışarı içerideki kuşlardan çıkartıyorum. Atmaca dalıyor. Ya çok kuş var.
Hı hı.
Beyaz evlerde bakıyorum. Siz neredesiniz?
Ben Topağaç'tayım. Beyaz evler nerede?
Bağış dediniz.
Topağaç, Tekirdağ.
Barbaros.
Allah Allah ben Tekirdağ'da değilim ben ya. Bandırma'dayım.
Bandırma'da. <laughs> Kuş mu sattınız buraya?
Aynen. Kuş arkadaşlara hediye etmiştim ama bilmiyorum. Onlar belki kaçırmış olabilir.
Tekirdağ hediye ettiniz mi?
Tekirdağ'da arkadaşlarım var benim orada.
Anladım. Bir sorarsınız eğer şeyse veririz tekrar kendine, olur mu?
Sıkıntı değil ya valla lazım olursa ben size veririm. Önemli değil yani. Oraya kuş zaten artık.
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
Yani oradan gelip almam zor.
Bu nasıl kuşun özelliği falan nedir bunlar?
Ya normalde bunlar geri takla atıyorlar ya uzun. Yani Trakya kuşu.
Evet.
Yani şimdi bendekiler hep dönüş üzerine. Bazıları yalnız şey oldu. Uçuş kanı çok az olduğu için bazılarında sıkıntı oluyordu.
Hı hı.
Ama güzeller yani. Ekseri hepsi takla atar. Makara uzun makara yaparlar.
Hı hı.
Ben baya baya uzun senelerden beri topluyorum onları. Yani bu seleksiyon yapıyoruz.
Hmm.
Uzun dönenlerle dönenleri vuruyoruz falan. Bu bazıları tutmuyor kanlar.
Ben kostüm zannettim bunu.
Bazıları çok çıktı.
Hani o kostümü de oluyor ya makaracının. Tepesi çok güzel çünkü.
Var da ben onlara hiç bakmıyorum. Biz onlarla hiç anlaşamıyoruz ya. Kostüm şey yani sıkıntı geliyor biraz bana. Yani kuşun özelliğini bozuyorlar. Mardincilerde de var, bu kelebekçilerde de var.
Evet. Sen dönsün diyorsun.
Trakya kuşunda.
Uçsun ve dönsün.
Ben performans kuşu bakıyorum ya.
Anladım, anladım. Ya böyle şeyi
Var yani. Pazarcık, Pakistan.
kalıbı falan çok güzel böyle. Görseli çok güzel yani kuşun.
Tepesi büyük değildir bizimkilerin yani. Çok böyle normaldir, standart.
Arkasında böyle arka tepe boynunda.
Evet, aynen öyle.
Boynunda.
Valla fotoğrafını görsem daha iyi okurum kuşu da şimdi görmeden bir şey diyemeyeceğim.
Tamam.
Ayağındaki boncuğun rengine bakmam lazım.
Tamam.
Numarasına falan bakmam lazım. Ona göre ben hemen okurum.
Tamam ben
Lazım olursa veririm yani. Aklınız varsa da veririm. Hediye de ederim yani.
<laughs> yoksa sağ olsa. Yani şöyle benim zaten YouTube'da bir kanalım var. Tuncer Sönmez, belki bilirsin. Duymuşsundur belki.
Ya görsem bilirim.
He, ya ben videoyu yayınlayacağım. Oradan izleyebilirsin. Yani yakaladığım anı falan yayınlayacağım.
Hı.
YouTube'a Tuncer Sönmez yazdığın zaman evet bu akşam yayınlayacağım ben onun videosunu.
YouTube'da var.
İzler incelersin.
Tamam.
Bayağı yakından videosunu da çektim, tamam mı? Evet.
Tamam oradan bakarım ama. Tuncay Sönmez.
Tuncer Sönmez. Tuncer.
Tuncer.
Evet.
Tuncer. Tamam.
Tuncer Sönmez. Bu numaradan ben sana kendi numaramı atarım. Tamam mı?
Tamam.
Bu eşimin telefonu. Ben kendi numaramı da atarım sana. Bir izler bakarsın yakından, tamam mı?
Tamam Tuncer. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Tamam, hoşça kal. Evet arkadaşlar, kuşun sahibine ulaştık. Ta Bandırma'daymış. <laughs> Yani bu kuş Bandırma'dan buraya gelmiş olamaz büyük ihtimalle. Dediği gibi buradan birine hediye etmiş. Eğer hediye ettiği kişilerden birini bulursak iadesini yaparız ki 170 tane kuşu varmış şu anda. Biz de kendimize çok kuş bakıyoruz diyoruz ama 170 tane kuş varmış ya. Maşallah, ama kuş gerçekten çok güzel. Belli yani iyi bir kalite oldu. Kostüm dedik ama kostüm değilmiş. <laughs> Performans kuşuymuş. İyi dönüş yapıyormuş. Dursun bakalım. Şimdi biz onu karantinaya alalım birazdan. Bunların içinde kalmasın. Herhangi bir hastalığı varsa bulaştırmasın. Evet arkadaşlar, bu da değişik bir kaçak yakalama macerasıydı. Gerçekten inanmak zor ama bizi tanıyanlar zaten bilir ama belki ilk defa izleyecek arkadaşlar ulan bu nasıl iş falan diyebilirler. Onlar da istediğini söylemekte özgürler. Dediğim gibi oldu olay. Yani ben izlesem, ilk defa izlesem birisinin videosunu inanmam. O yüzden kimseye de bir şey söylemiyorum. Böyle kaçak yakalanmaz. Böyle kaçak da <laughs> lanet olsun böyle kaçak. <laughs> Böyle kaçak mı olur ya? Ne aptal kuşsun sen ya. <laughs> Direkt kümese girdi ya. Allah'ım yarabbim, direkt kümese girdi. Biraz kaçsaydın orada, böyle bir dolaşsaydın. Peşinden koşsaydık. <laughs> Neyse, bu da böyle oldu. Bu da farklı bir kaçak yakalama videomuz oldu.
Gene de sana bir şey söyleyemezler çünkü kuşu babam yakaladı.
Evet öyle ama ben çektim anne. Doğru ya. Şimdi aynen. Babam şimdi 70 yaşından sonra bizim için yalan söylemez ki. Bak iyi insan lafının üstüne gelir. Baba gel gel. Gel, kuşu gördün mü yakından?
Gördüm oğlum kuşu. Ha.
Biz de videoda diyorduk ki baba kimse bize inanmaz diyorduk ya, kuş hemen içeri girdi.
Niye bilmiyorum yani öyle. Demek ki hayvan aç kalmış, kalmış ya ondan mı? Bak yabancı olduğu için vuruyorlar, görüyor musun?
Evet.
Bak saldırıyorlar yani kuşu.
Evet.
Ama güzel de bir kuş ya.
Evet, çok güzel.
Baba bir keresinde Tuncer'le hatırlıyor musun? Fileyle falan bir saat 2 saatte bir kuş yakalamıştınız.
Evet.
E bu bir dakika oldu. Nasıl olacak bu iş şimdi?
<laughs>
<laughs> Orada kızım bilmiyorum yani şimdi bu demek hayvan ya aç susuz kalmış ya ondan bir de kuşların sesine hemen indi aşağı.
Evet. Evet, sağlık olsun, bu da böyle.
He.
<laughs>
Yapacağımız bir şey yok.
Aynen. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.